Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi muhtacım sana, ille desen, ille desen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen.
Boş ver konuşsun alem, gülümse sen her şeye rağmen. Sen ben silahım bir de mahallem, bir senden vazgeçemem ben. Konu sen sen yok bir bahanem, senden başkası olamaz zaten. Gel otur yanıma öyle bir tanem, ne derlerse desinler aynen. Her şey üstüme gelse yıkılsa dünya, ille de sen. Bulsa beni sorunlar yaralarıma, neredesin sen? Sensiz düştüm kalktım üstüm başım kan içinde. Ölmedim ben, özledim gel.
Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, deliler gibi aşığım sana, ille desen, ille desen. Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ey deliler gibi vurgunum sana, ille desen, ille desen.
Sana anlatmaktan bıktım her gün aynı sorunlardan. Düştüm çok kez senden sonra çektiğim hep boşluklardan. Bir yanım var bahçe bir yanım dert keder, gördüm yangınlar. Kurtulup gelirsem eğer kapına senin bakma kusuruma. Yoksan vursunlar, vallahi vursunlar. Senden başka birine değerse ten yağsın kurşunlar. Şahit bütün şehir bak, duysun bütün mahalle. Hiç düşünme geri dönersem, unut her şeyi sarıl yeniden.
Şu gönlüne bir girebilsem, dünyalar benim olur. Sensizlik çok zor geliyor bana, ille desen, ille desen. Sensizlik çok zor ey geliyor bana, ille desen, ille desen.
Ya Etki on the track.
Erken gördüm hayatı. Yaşamaktan soğudum. Ben bir genç ihtiyarım. Hızlı yaşadım ve yoruldum.
Mm. Vadada. Napata dispade nameta.
Ver bakayım Akdo. Ver bakayım Akdo.
Bende varsa bende var dedim. Sen soruyorsun kaç seferden. Bana bunu açıkla dedi. Çıktım şimdi Merve'lerden. Olur bir şey tek seferden. Kafam beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin. Dinlerken bunu öyle bilirsin. Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok kötü bir şey öyle bilirsin. Kanmam yalancı yaşlara. Dubai'ye elli sekiz tek manzara. Akto felaket vur sazlara. Bebeğim görüşürüz sonraki yazlara. Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina. Hı, kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita, full manita.
İncin top oynar oynar orada. Kızlar neredeler, hepsi burada. Label C beş bak gözler onda. Sağlam çek araba Honda. W W W nokta bomba. Yakalarım güzelim benden kaçma. Oldu kalbimiz paramparça. W W label C beş baba. Hiç bana rakip yok artık anla. Onlar bana bakarlar camdan anca. İçmeme gerek yok benim aşkım. Doğuştan hazır bünyem ona. Doğmuştum ben mahallede aşkım. Gördüm senin gibilerini çoktan. Tatilden sonra ara beni aşkım. Alaaddin'e sihirli lamba satarsam.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım. Submarina, Submarina. Hı, kulüpte hep şov yaptım. Muetleri onlar hep patlattım. Full manita, full manita. Sub, Submarina, Submarina.
Ver bakayım Akdo.
Sub, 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 Submarina, Submarina.